Ah. Ah canım. Uyandın mı? Biraz daha iyisin değil mi? Ay dokunma. Acıyor mu? Sabahattin sana ağrı kesici getirdi. Kahvaltını et de hemen içersin. Ah be kızım, niye böyle şeyler yapıyorsun? Arabadan atmak kendini falan. Bak ne güzel mutlu mesut bir yuvan var. Koca...
Demir nerede?
Aşağıda.
Çağırır mısınız?
Niye?
Her şeyi anlatacağım.
Lüzum yok.
Anlatacağım.
Yazık, boş boşuna o arabadan atlamışsın aşağı. Çünkü Demir zaten Yılmaz'ın kim olduğunu öğrenmiş.
Nasıl biliyor?
Sen bizi çok hafife alıyorsun kızım. O Demir Yaman. Öğrenir. Öğrenmiş de zaten.
Peki Adnan'ın kendi çocuğu olmadığını da biliyor mu?
Senin niyetin ne? Ne yapmaya çalışıyorsun? Her şeyi mahv mı edeceksin?
Ben artık bu yükü taşıyamıyorum. Kaldıramıyorum artık. Demir'in her şeyi öğrenmesi lazım. Adnan onun çocuğu değil, bilmesi lazım. Bırakın biz gidelim ne olur.
Nereye? Yılmaz'a mı? Ne oldu? Yılmaz'ın yüzünü görmeden önce sus pustun. Şimdi bir baktın parası pulu var. Seni aç açık bırakmaz. Şimdi doğrucu Davut mu kesildin başımıza?
Yılmaz'ın parası pulu benim umurumda bile değil.
<laughs> Öyledir tabii. Öyledir.
Saniye. Züleyha'nın kahvaltısı mı?
Evet bey.
Ver bana.
Zahmet olmasın.
Olmaz olmaz ver.
Bu yaptığımız yanlış. Çok yanlış. Demir'in her şeyi öğrenmesi lazım. Niye anlamıyorsunuz? Yeter artık, burama geldi.
Sen oğlunu seviyor musun?
Ne?
Şöyle sorayım. Yılmaz'ı mı daha çok seviyorsun yoksa oğlunu mu?
Ben kendim çağırırım.
Dur yat şuraya, benim canımı sıkma. Şimdi cevap ver bana. Oğlunu görmeden yaşayabilir misin?
Ne demek istiyorsunuz siz? Bu kadar gaddar olamazsınız.
Günaydın oğlum.
Günaydın. Bir tanem. Daha iyi misin?
Yo yo iyi, gayet iyi. Sabahattin bir iki güne hiçbir şeyi kalmaz dedi.
İnşallah kalmayacak. Daha iyi olacaksın. Belki daha sonra seni bir yerlere götürürüm ha?
Hadi canım sen artık işine git. <laughs> Ben Züleyha'ya bakarım, merak etme.
Oğlum nerede?
Benim odamda dün gece rahatsız etmesin diye aldım.
Oğlumu istiyorum.
Tamam bir tanem, önce bir şeyler ye.
Oğlumu istiyorum dedim.
Sen ne yapıyorsun kızım?
Züleyha, böyle yaparak ne elde etmeye çalışıyorsun?
Oğlumu istiyorum.
Tamam, tamam. Sinirleri bozuk. Hadi tamam, tamam. Ben halledeceğim. Tamam oğlum. Tamam Demir, yürü. Ben halledeceğim. Tamam, hadi.
Oğlumu istiyorum.
Ne bu şimdi?
Allah aşkına Demir. Ya bunlar normal şeyler oğlum. Bırak sakinleşsin. Zaten normal davranışlar bunlar. Seni hemen affedecek mi sandın?
Ne affetmesi anne? Ben onu sevmekten başka ne yaptım?
Tamam. Lafın gelişi söylüyorum zaten. Ay vallahi burama geldi ha. Kaldıramıyorum artık.
Anne bak, başımdan ayrılmayacaksın. Hiçbir yere çıkmayacak.
Tamam git hadi git. Hadi.
Büyük hanım ne olur yalvarıyorum.
Tamam, tamam.
Ne olursun ben.
Geç otur, otur, otur konuşacağız. Otur. Otur tamam sus.
Yalvarıyorum artık.
Sus Allah aşkına sus.
Yalvarıyorum.
Dinle beni. Şimdi beni dinle. Adnan'ın soyadı ne? Hı? Ne? Adnan'ın soyadı ne? Yaman. Değil mi? Bütün Çukurova Adnan'ı Demir'in oğlu sanıyor. Şimdi sen çocuğu alıp da gidersen.
Gitti dersiniz. Ayrıldı dersiniz. Burayı bırakıp gitti. Çocuğu alıp kaçtı dersiniz.
Kızım! Burası Çukurova.
Söylemem Yılmaz'dan olduğunu çocuğun Yılmaz'a bile söylemem. Yemin ederim söylemem.
Ha, Yılmaz'a gitmeyi kafana koydun yani.
Ya seviyorum çünkü.
Senin sevmen ve koruman gereken tek kişi oğlun. Allah aşkına bak sana yalvarıyorum bir anne olarak. Sana yalvarıyorum kızım. Sen de anne oldun. Ne olduğunu biliyorsun artık. Eğer bir şey yapacak olursan hem oğlunu hem kendini tehlikeye atarsın. İyi düşün. Demir öyle bir adamdır ki eğer Adnan'ın kendi oğlu olmadığını öğrenirse bak söyleyemiyorum.
Bilmiyorum bile. Sen de biliyorsun. Aylardır anlatmaya çalışıyorum sana. Şimdi oğlunu getireceğim sana. Çocuğu emzir. Dünden beri ememedi. Mamayla besledik. Anlattıklarımı anladın mı kızım? Anlaştık, değil mi?
Oğlum. Oğlum benim. Oy oy oy. Tamam tamam. Oh. Tamam annem, tamam annem, tamam annem sen. Tamam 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 tamam. Acıktın mı sen? Oh. Aa, aa, tamam tamam annem sen. Tamam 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 tamam. Aa, aa, tamam tamam.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.